Şimdi bize sorduğu şey tüm pozitif tam sayı bölenlerinin çarpımı kendisinin küpü olan kaç iki basamaklı pozitif tam sayı vardır diye sormuş. O zaman biz bu sayıya A sayısı diyerek başlayabiliriz. A sayısı iki basamaklı bir sayı olduğu için e, asal sayı bölenleri maksimum üç tanedir. Niye? Mesela dört tane olması durumunda en küçük asalları seçsek bile çarpımları yüzü aşar. O zaman maksimum üç tane asal böleni olabilir. Bunlar da P bir, P iki, P üç olsun. P bir küçüktür, P iki küçüktür, P üç olacak şekilde. Tabi bir de bunların üsleri var. Üsleri de alfa bir, alfa iki, alfa üç olsun. Ya direkt alfalar birden büyük eşit olsun. Asal bölenlerinin çarpımı kendisinin küpüne eşitmiş. O zaman örneğin asal bölenlerin çarpımında P birin üssünün ne olacağını bularak başlayalım. Şimdi mesela P bir asalı kaç kez yer alacak? Şuradan gelecek bölen sayısı kadar. Yani örneğin buradaki P ikiyi tekrardan P bir ile çarpacağız. P iki, P üçü tekrardan P bir ile çarpacağız. Yani şu an ilgilendiğimiz şey bahsettiğimiz çarpımda P birin ne kadar yer alacağı. Bu da bu ifadenin, yani geriye kalan P iki P üç çarpımının bölen sayısı kadar olacak. Onun da bölen sayısı bildiğimiz gibi alfa iki artı bir çarpı alfa üç artı bir. Bu P, P bir için. Ama aynı zamanda burada P birin karesi de var. Yine onu da buranın bölenlerinde çarpacağız. P birin küpü de var. Onu da çarpacağız. Ta ki P bir üzeri alfa bire gelene kadar. Ve bunun için de alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, bla bla. P bir üzeri alfa bire geleceğiz. Yine bunun için de alfa iki artı bir, alfa üç artı bir tane bölenle çarpacağız. Bizim araştırdığımız şey bu çarpımda P birin üssünün ne olacağı olduğu için buradan gelecek üs P bir üzeri alfa iki artı bir, alfa üç artı bir. Buradan gelecek üs P bir üzeri iki çarpı alfa iki artı bir, alfa üç artı bir. Yani aslında en son P bir üzeri alfa bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir.
Bunları da yine kendi içinde çarpacağımız için yani aslında çarpımda P birin üssü alfa iki artı bir alfa üç artı bir parantezinde bir, iki bla bla alfaya kadar. Biz o toplamı da direkt e, alfa bir çarpı alfa bir artı bir bölü iki diye yazabiliriz. Yani şu an şeyi bulduk. A sayısının bölenlerini kendi içinde çarptığımızda bu çarpım sonucunda P birin üssü şu olacak. Yine aynı şekilde, hani benzer şekilde P ikinin üssü de alfa bir artı bir, alfa üç artı bir, alfa iki, alfa iki artı bir bölü iki. P üçün üssü de alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, alfa üç bölü iki. Bize bu çarpımın A'nın küpüne eşit olduğunu söylemiş. A'nın küpü ise şöyle e, isterseniz şurayı silip buradan devam edeyim. Bu çarpım alfa bir üzeri alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, alfa bir bölü iki çarpı P iki alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, alfa iki bölü iki çarpı P üç alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, alfa üç bölü iki, P bir üzeri üç alfa bir, yani A sayısının küpü, P iki üzeri üç alfa iki, P üç üzeri üç alfa üç. Şimdi bu durumda P birin üssünün buradaki P birin üssüne eşit olması lazım. Yani yine aynı şekilde P ikinin üssünün de diğer taraftaki P ikinin üssüne eşit olması lazım. Yani alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı bir, alfa bir bölü iki, üç alfa bire eşit olmalı. Alfa birler gider. Alfa bir artı bir, alfa iki artı bir, alfa üç artı birin altıya eşit olması lazım.
Şimdi alfa i'ler birden büyük eşit olduğu için soldaki ifade minimum sekiz olacak. iki, iki, iki. Dolayısıyla bizim üç tane asal bölenimiz olamaz bu durumda. Biraz uzun oldu ama detaylı açıklamak istedim. Yani demek ki üç tane asal bölenimiz olamaz. O zaman iki tane olabilecek duruma geçelim. Yine onu da silerek şuradan baştan alayım. Demek ki maksimum iki tane asal bölenimiz olabilir. Bu durumda yine A'nın küpü P bir üzeri üç alfa bir P iki üzeri üç alfa iki eşittir P bir üzeri alfa bir artı bir alfa iki artı bir bölü çarpı alfa bir bölü iki P iki üzeri alfa bir artı bir alfa iki artı bir alfa iki bölü iki. Dolayısıyla yine üstlerin şöyle eşit olması lazım. üç alfa bir eşittir alfa bir artı bir alfa iki artı bir
Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler.
alfa bir bölü iki. Buradan alfa bir artı bir alfa iki artı birin altı olması lazım. İki tane sayının çarpımı altıymış. Bu iki sayı ikiden büyük eşit. Çünkü bizim alfa i'lerimiz birden büyük eşitti. O zaman ikiye üç ya da üçe iki olabilir. altının bölenlerinden. bire altı olamaz. Herhangi bir çarpan ikiden büyük, büyük eşit. O zaman buradan bizim A sayımız P bir çarpı P ikinin karesi veya A sayımız P birin karesi çarpı P iki olabilir. Çünkü buranın üç olması durumunda alfa iki iki, alfa bir bir. Buranın iki olması durumunda alfa iki bir, alfa bir iki olur. Yani olabilecek durumlar bu. Tabii bizim sadece bir tane asal çarpanımız da olabilir. O durumu da inceleyelim. Onu da şöyle alta geçeyim. Yani direkt A sayımız P bir üzeri alfa bir olabilir. Bu durumda e, bölenlerin kendi içindeki çarpımı P bir üzeri alfa bir artı bir çarpı alfa bir bölü iki. Bunun da P birin A'nın küpüne eşit olması lazım. Burada yine şu ikisini birbirine eşit dersek alfa bir artı birin altıya eşit olması, alfa birin beşe eşit olması. Yani aslında A sayımız eğer bir tane asal çarpana sahipse üssünün beş olması gerekiyor. P bir üzeri beş ola beş olmalı. Şöyle iki duruma ayırdık. Bu iki durumu tekrardan inceleyelim.
Şimdi birinci durumda yine iki ayrı duruma ayrılıyor. Biz şöyle şunu da gözüküyor değil mi bu taraf?
Gözüküyor, gözüküyor.
Tamam. bir ve iki diye ayıralım. A eşittir P bir P ikinin karesi. Şimdi P birin P ikiden küçük olduğunu kabul ederek başlamıştık. O yüzden ben P bir iki olsun diyeceğim. Gitgide büyüteceğim P biri. P iki P birden büyük olduğu için iki çarpı üçün karesi. Yani P birin iki ol-, olduğu durumda P iki üçün karesi, beşin karesi, yedinin karesi olabilir. on bire geçemeyeceğim. Çünkü A sayısı yüzü aşıyor. Yani iki basamakta olmuyor. P birin üç olduğu durumda P iki beşin karesi olabilir. yedinin karesi olamaz. Çünkü yine dediğim gibi yüzü aşıyor. P birin yedi olduğu durumda, beş olduğu durumda pardon, P iki en az yedi olabilir. Bu durumda yine yüzü aşıyor. O zaman P, P bir beş olamaz bu durumda. Birinci durumda bunları elde ettik. Buradan üç tane çözüm. Buradan bir tane çözüm. İkinci durumda ise A eşittir P birin karesi P iki. Yine P bir P ikiden küçük olduğu için P birin iki olduğu durumda P iki, ikinin karesi çarpı P iki A'ya eşit. A da yüzden küçük. Dolayısıyla P ikinin yirmi beşten küçük olması lazım. yirmi beşten küçük olan ve ikiden büyük olan tüm asallar bu şartı sağlar. üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Buradan altı, sekiz çözüm var. P, P birin <coughs> üç olduğu durumda burası üçün karesi çarpı P iki yüzden küçük. O zaman P ikinin on birden küçük eşit olması lazım. Yani beş, yedi, on bir. beş olduğu durumda e, zaten P bir beş, beş ise P iki de beşten büyük eşit. Daha doğrusu büyük. Dolayısıyla burası da yüz yirmi beşten büyük oluyor. A sayısı yüzden küçük olmuyor. Demek ki buradan da üç çözüm geliyor. Toplamda birinci durumdan sekiz, üç, üç, bir yani on beş çözüm geldi. Şimdi şurada bir de ikinci durum var. Diğerlerine göre daha kısa. İkinci durum A sayısının bir tane asal, asalın beşinci kuvveti olması durumu. Bu asal iki olabilir.
A sayısı bu durumda otuz iki olur. üç olursa A sayısı iki yüz kırk üç olur. yüzden büyük olur. Dolayısıyla bu durum geçersiz. Buradan da bir tane çözümümüz var. Toplamda on beş artı birden on altı çözüm var.
Bravo Mesut. Aslında bu çözümü asal çarpanların sayısını incelemeden biraz daha kısaltabiliriz. Yine Mesut'un yaptığı gibi n eşittir P bir üzeri alfa bir nokta nokta diye biz n sayımızı asal çarpanlarına ayıralım ama asal çarpanların toplam sayısı gördüğünüz gibi bir r değişkenine eşit olsun. Şimdi ben bu n sayısının tüm pozitif tam sayı bölenlerini D bir, D iki, nokta nokta, D K diye sıralamak istiyorum. Yani K tane pozitif tam sayı böleni olduğunu söylüyorum. Buradan bir kere şey eşitliği gelecek. K eşittir alfa bir artı bir nokta nokta alfa r artı bir diyeceğiz ve bu çarpanların hepsinin birden büyük olduğunu söyleyeceğiz. Bu detay daha sonra önemli olacağı için belirttim. Ben burada şöyle bir hileye başvuracağım. Bizden sorunun istediği şey D bir çarpı D iki çarpı nokta nokta çarpı D K eşittir n küp olması. Bunu aynı şekilde D K çarpı D K eksi bir çarpı nokta nokta çarpı D bir eşittir n küp şeklinde de yazabilirim. Bu iki ifadeyi yeniden çarptığımda şunu göreceğim. Eşitliklerin sağ tarafının çarpımı n üzeri altı olacak. Ama sol tarafa baktığımızda bunları ikili gruplar halinde düşünürsek, D bir ile D K'nın çarpımı, D bir en küçük pozitif tam sayı bölen, D K da en büyük pozitif tam sayı bölen olduğundan, yani D bir bir ve D K n olduğundan n olacak. Aynı şekilde D iki ile D K eksi birin çarpımı da n olmak zorunda. Bu şekilde aslında ben burada K tane n elde etmiş oldum ve eşitliğin sol tarafı da n üzeri k oldu. Bu da bana k eşittir altı olduğunu anlatıyor. Şimdi buradaki altı sayısını ikiden büyük çarpanların çarpımı halinde bir yazmaya çalışalım. Nasıl yapabiliriz? iki çarpı üç eşittir altı diyebiliriz veya üç çarpı iki fark etmez. Veya direkt altı eşittir altı diyebiliriz. Bu da bu n sayısının aslında iki formda olabileceğini gösteriyor. Ya P bir üzeri iki ve P iki diyebilirim. Bu şekilde üç çarpı ikiden altı olur. Ya da direkt bir asalın beşinci kuvveti diyebilirim. Bu şekilde beş artı birden yine altıyı elde ederim. Bu iki durumu da zaten Mesut çözümlerinde incelemişti.